Sevgili dostlar, bir insan psikolojik olarak güçlenirken bir takım evrelerden geçer. Ve bu evrenseldir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, psikolojik olarak güçlenen insanların benzer dönüşümler yaşadığını görürsünüz. Peki, psikolojik olarak güçlenirken biz hangi evrelerden geçiyoruz? Birinci evre taş evresi. Şimdi taşa, kayaya yazı yazdığımızı düşünelim. Ne oluyor? O yazı o kayayla beraber uzunca bir süre yaşamaya devam ediyor. Etkisi uzun oluyor yani. Şunu demek istiyorum. Biz aslında bu taş evresinde sevgili dostlar sadece sorunu yaşıyoruz. Ve hatta uzunca bir dönem. Bazen ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Bana ne oluyor bunu pek idrak edemiyoruz. Bir uzvumuzmuş gibi, bir organımızmış gibi o sorunu, o problemi yaşamaya devam ediyoruz. O sorunu, o problemi kendimizle beraber taşımaya devam ediyoruz. Bu arada önceliklerimiz var. Hayatta kalmak zorundayız. Sınavlara girmek zorundayız. Çalışmak zorundayız. Para kazanmak zorundayız. Bir sürü yerine getirmemiz gereken görevler var, sorumluluklar var. Tabii onlarla da uğraşıyoruz bir yandan, hayatla da uğraşıyoruz bir yandan. İster istemez bu sorunlarımızı şöyle gözümüzün önüne alacak vaktimiz de olmuyor belki. Ve haliyle sorunu bazen uzunca yıllar sadece yaşıyoruz. Taş evresi sadece sorunları yaşadığımız evre sevgili dostlar. İşte diyelim ki insanlara hayır diyemiyorsunuz. Diyemiyorsunuz işte. Evet, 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 yardımcı olurum, tabii, yaparım diyor. Böyle diyorsunuz. Aklınıza da gelmiyor belki. Ya ben niye hayır demiyorum? Ben niye hayır diyemiyorum? Ya bu soruları sormaya dahi belki de fırsatınız olmuyor. Diyorum ya başka başka bir sürü önceliğiniz var belki de. Ve de bu hayır diyememe konusunu taş evresinde uzunca bir dönem yaşıyorsunuz. İşte yıllarca insanlara hep evet, evet, evet diyorsunuz. Ya da ne bileyim obsesif düşüncelerle mücadele ediyorsunuz. Ne yaşadığınızı da anlamıyorsunuz. Ya bu obsesif düşünce nedir? Bunlarla nasıl mücadele edilir? Bunlar nasıl zihinden gider? Belki bunlara hiç fırsatınız olmuyor, vaktiniz olmuyor. Algınıza, dikkatinize de bu konular gelmiyor. Ve uzunca bir dönem belki de sadece bu sorunlarla yaşıyorsunuz. Annenizle, babanızla bir meseleniz var diyelim. Kanayan bir yaranız var diyelim. Anneniz bir cümle kuruyor, babanız bir şey söylüyor. Çocukluktan bir anı aklınıza geliyor.
İşte yaşıyorsunuz sadece ve travmalar. Bu arada taşa yazı yazma metaforu travmalar için çok uygundur. Travmalar aynen böyle taşa yazılmış yazı gibi uzunca bir dönem bizde etkisini gösterir. Ben bir travma yaşıyorum ve yıllarca travmanın etkisi devam ediyor belki de. Ve bu sorunu sadece yaşıyorum. Ha bu arada işe gidiyorum belki, geliyorum. Bir şeyler var bende, bunu hissediyorum. Bazen yoruluyorum falan ama işte diyorum ya, bazen insan sadece sorunu yaşıyor. Evet, taş evresi böyle bir evre sevgili dostlar. Sorunu uzunca bir dönem yaşadığımız evre. Peki sonra ne oluyor? Her şeyin bu hayatta bir vakti zamanı var. Her şeyin bir eşref saati var. Önceliklerimizi belki tamamlıyoruz. Belki hayatta bir şeyler elde ediyoruz. Biraz rahatlıyoruz. Biraz idrakımız açılıyor. Ve yavaş yavaş sevgili dostlar o sorunlarımıza bakmaya başlıyoruz. Ya ben şu hayır dememe meselesi nedir ya? Bir şunu bir ele alayım ya, şu meseleyi bir ele alayım demeye başlıyoruz. Yavaş yavaş sevgili dostlar o konuda sorumluluklar almaya başlıyoruz. Belki gidiyoruz, bir şeyler okuyoruz, bir video izliyoruz. Video deyip geçmeyin, küçümsemeyin. Eşref saatiniz gelmişse, vakti zamanı gelmişse izlediğiniz bir video da sizi değiştirir. Dönüşümü başlatır yani. Sizi taş evresinden ikinci evreye geçiş anlamında hızlandırabilir. Bazen bir kitap okursunuz, küçümsemeyin. Eşref saatiniz gelmiştir. Hazırsınızdır yani ve o kitapta anlatılanları sünger gibi emersiniz. Öyle güzel uygulamaya başlarsınız ki dönüşümünüz ve değişiminiz hızlanır. İşte zamanı geliyor, eşref saati geliyor ve biz o sorunlarımızı aşmayla ilgili sorumluluklar almaya başlıyoruz. Farkındalıklar yaşamaya başlıyoruz. Ben niye hayır diyemiyorum? Bunu anlamaya başlıyorum. Nasıl hayır derim? Bunun tekniklerini öğreniyorum. Annemle babamla ilgili meseleleri şöyle bir önüme seriyorum. Nedir benim annemle meselem? Anlamaya çalışıyorum. Nedir babacığım bu obsesif düşünce? Gidiyorum, araştırıyorum artık. Öğreniyorum, okuyorum, teknikler öğreniyorum. Ve yavaş yavaş sevgili dostlar, farkındalıklarla beraber hem zihnim değişiyor, bilinçli zihnim değişiyor, hem bir takım teknikler uyguluyorum, yöntemler uyguluyorum, belki kendimce yöntemler geliştiriyorum ve yavaş yavaş taş evresinden ikinci evreye geçiyoruz. İkinci evre, psikolojik olarak güçlenirken yaşadığımız ikinci evre kum evresidir. Taştan kuma dönmeye başlıyoruz sevgili dostlar. Kaya kuma dönmeye başlıyor. Şimdi biz kuma da bir şey yazarız değil mi? Hani kayaya yazı yazdık ya az önce. Şimdi kuma yazalım. Kuma yazdığımız yazılar ne oluyor?
Daha hızlı geçiyor. Şimdi taş evresinde etkileri uzundu, duyguları yoğundu. Sorun uzunca bir dönem yaşanıyordu. İşte annem bana bir cümle kuruyor mesela. Günlerce etkisinden çıkamıyorum taş evresinde. Çözmek için de bir şey yapmıyorum belki. Ama şimdi kum evresinde ne oluyor? Annemle meselemi anlamaya başladım. Annemin bana laflarının altındaki anlamları, şifreleri çözmeye başladım. Konunun benimle ilgili değil, aslında annemle ilgili olduğunu anlamaya başladım falan. Düşünebiliyor musunuz ne kadar önemli gelişmeler bunlar? Ve yavaş yavaş artık annemin cümleleri ben de taş evresindeki kadar etkili olmuyor. Evet, kumdaki yazı da biraz kalır ama taşa göre çok daha hızlı eski haline döner. Taş evresinde annemin bir cümlesine ben bir ay kafayı takıyordum. Şimdi bu konuda mesafe aldım, okudum, kendimi geliştirdim, psikanalizimi yaptım ya, yapıyorum bu arada, devam ediyorum. Şimdi kum evresinde annemin cümlesi artık beni birkaç gün rahatsız ediyor. Annem bir cümle <laughs> kuruyor bana ama kumda da izi kalır değil mi biraz yazının? Hemen o da normale dönmüyor. Ama taşa göre çok inanılmaz bir ilerleme var burada. Sevgili dostlar, herhangi bir sorunda şu ikinci evreye geçmek bile o kadar büyük bir adım ki. Taş evresinden kum evresine geçmişim. Bu inanılmaz önemli bir adım. Beni burada annemin cümlesi bir ay etkilerken burada 3 gün etkiliyor. Ya bu başarıyı küçümseyebilir misiniz? Burada obsesif bir düşünce bir hafta iki hafta beni meşgul ediyordu. Şimdi kum evresinde obsesif bir düşünce beni 3-5 saat rahatsız ediyor. Ya bu başarıyı küçümseyebilir misiniz? Artık kum evresine geçiyor kişi. Evet, etki yine biraz var ama artık daha çabuk toparlanıyor. Daha çabuk eski haline dönüyor. Daha akışkanlığı bozulmadan ilerleyebiliyor. Ve sevgili dostlar, az önce dedim ya, uzunca bir dönem bir sorunu yaşıyoruz diye. Belki taş evresi herhangi bir sorunda 5 yıl, 10 yıl sürüyor. Biz bir sorunun farkına varmadan belki 5 yıl, 10 yıl yaşıyoruz. 15 yıl, belki 20 yıl. Çok uzun bir dönem. İşte kum evresine geçtikten sonra sevgili dostlar, diğer 3. ve 4. evre daha hızlı olacak. Belki taştan kuma geçmek biraz uzun ama kumdan 3. ve 4. evrelere geçmek daha hızlı olacak. Ve bu da tabii kişinin kendisini geliştirmeye, farkındalıklarını artırmasına, teknikleri uygulamaya devam etmesine bağlı. Peki 3. evre ne? Şimdi çok önemli bir kırılma oldu. Kişi sorunuyla ilgili sorumluluk aldı, okudu, araştırdı, teknikleri öğrendi, bunları uygulamaya başladı. Kum evresine geçti ya, şimdi 3. evreye geçecek.
Uygulamalar, farkındalıklar devam ederse. Su evresi sevgili dostlar, 3. evre. Sorunumuz taştan kuma döndü. Kumdan şimdi suya dönecek. Suya da böyle bir yazı yazalım ya da elimizle böyle suyu yaralım. Bir etki oluyor değil mi? Ama çok daha hızlı eski haline dönüyor. Taşta kalıcı olan yazı, uzunca bir süre kalan yazı kumda çok daha kısa kalıyor. Kum eski haline taşa göre daha hızlı dönüyor. Ama suda kuma göre çok daha hızlı eski haline dönüyor. Hatta kumun tavrı şey gibi yani, çok da tın hani. <laughs> Biz elimizle suya böyle yarmışız. Bir hareketlilik olmuş, bir değişim olmuş ama su çok hızlı eski haline dönüyor. İşte 3. evre psikolojik güçlenmede su evresi sevgili dostlar. Artık çok daha az etkileniyorsunuz. Hatta buna etki falan da denmez yani. Çok etki de denmez. Ve su evresi inanılmaz güzel bir evre. Kum evresi de çok mükemmel bir evre bu arada. Ben kum evresini asla küçümsemem. Çok önemli bir evre. Ama su evresi de acayip artık bir evre yani. İşte hayır deme konusunda artık aşmışsınız kendinizi. Kum evresinde kafanıza soru işaretleri geliyormuş. Ya hayır dedim ama evet mi deseydim, ayıp mı oldu acaba falan. Ama yine de hayırda kalıyorsunuz. Evete dönmüyor. Sonradan aramıyorsunuz o kişiyi falan. Bak kum evresi. Ama su evresinde sevgili dostlar artık aklınıza da gelmiyor. Birine hemen nine diyorsunuz. <laughs> No diyorsunuz. <laughs> Yapar mısın şunu diyor, nine. <laughs> Aklınıza da artık şey gelmiyor yani. Acaba yanlış mı yaptım? Acaba evet mi desin? Artık bu düşünceler de gelmiyor. Hatta karşınızdaki size trip atıyor. Ya ben sen evet dersin diye. Yok hayır yani. Beni öyle kodlama. Ben senin her şeyine evet diyecek biri değilim. Uygun bir şeyse, benim de gönüllü olduğum bir şeyse evet derim. Ama yapamayacağım bir şeyse, yapmak da istemediğim bir şeyse ben hayır derim. Düşünebiliyor musunuz? Bunu kuruyorsunuz o kişiye. Su evresi artık. Hatta onun trip atması da umurunuzda olmuyor. O trip atıyor. Ya senden de bir şey istedik falan feşmekan. İşte tribini atıyor dönüyor. Siz de diyorsunuz ki ama çok da tın. <laughs> Bakın bu evrede artık çok da tın evresi oluyor. Yani hayırımı anlamıyorsa kusura bakmasın, o da geliştirecek kendini. Benim hayır dememi kabul edecek. Bir insan bana geliyorken sevgili dostlar %50 evet %50 hayır diyeceğimi bilerek gelmeli. %50 hayırı aldığı zaman trip atacaksa kusura bakmasın, o da kendini geliştirecek. Artık bu evre çok da tın evresi gibi. İşte anneniz bir cümle kuruyor. Siz artık annenizle meselelerinizi halletmişsiniz. Artık annenizin cümleleri sizi etkilemiyor. Biraz etkiliyor. Hani kapıdan çıkana <laughs> kadar yani. Kapıdan çıkıyorsunuz. Annenizin cümlesi aklınıza geliyor, cümlesi aklınıza geliyor. Aman <laughs> diyorsunuz annem işte. <laughs> Aman 40 yıllık babam işte yani. <laughs> O kadar etkilemiyor ki sizi asansöre bindiğinizde unutuyorsunuz artık. Alo, geliyorum, neredesiniz? Arkadaşlarla buluşmaya, yaşamaya, akışkanlığa devam. Su evresi çok güzel bir evre. Azıcık canınızı sıkabilir, azıcık sizi kurcalayabilir ama hızlıca yine eski halinize geri dönüyorsunuz. Obsesif bir düşünce geliyor, belki 5 dakika bile kalmıyor. Kum evresinde belki bir 5-6 saat kalıyordu. Artık su evresinde 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Sonra bir bakıyorsunuz obsesif düşünce gitmiş. <laughs> Daha önce haftalarca kalan düşünce şimdi 3-5 saniyede gidivermiş. Sevgili dostlar, o su evresine gelmek çok güzel. İşte diyorum ya, bu farkındalığı geliştirme, teknikleri uygulama, öğrenmeye devam etme, bilinçli zihni değiştirme, bilinçaltını değiştirme, bunlar çok önemli çalışmalar. İnsan burada çaba sarf ediyor. Okuyor, araştırıyor, belki terapiye gidiyor ve psikolojik olarak böyle evre evre güçlenerek ilerliyor. Peki su evresinden sonra hangi evre var? Dördüncü evre hava evresi sevgili <laughs> dostlar. Hava evresi artık hiç etkilenmiyor mübarek. <laughs> Hava gibi yani. Siz havaya bir yazı yazabilir misiniz? Havayı ortadan ikiye bölebilir misiniz? Suyu böldüğünüz gibi ya da kumda iz bıraktığınız ya da taşa kalıcı yazdığınız gibi. <laughs> Havaya hiçbir şey yazamazsınız. Hava evresinde hiç etkilenmiyor artık. Aklına düşünce de gelmiyor. Ben yanlış mı yaptım gibi kötü hissiyatlar da olmuyor. Birine hayır diyor. Yoluna devam ediyor. Birisi arıyor onu. Ya şu konuda bana şöyle yap. Hayır, yardımcı olamam. Var mı başka söyleyeceğim şey? Hadi görüşürüz diyor. Kapatıyor, bitti. O konu orada kalıyor. Geride bırakabiliyor artık. Ve hemen masada dosyalarına, işlerine dönüyor. Aklına soru gelmiyor. Aa, evet mi deseydim? Gelmiyor. Yanlış mı yaptım? Gelmiyor. Kötü hissiyat yok. Artık hayır demenin neredeyse master şefi olmuş oluyor yani. Artık <laughs> böyle usta bir <laughs> uygulayıcısına dönüşüyor. Hava evresi. Artık annesinin babasının cümleleri hiç onu etkilemiyor. Çocukluktan bir an aklına geliyor. Gelebilir ama bir duygusu yok. Bir düşüncesi yok. Bir kötü hissiyatı yok. Aklına anı geliyor. 2-3 saniye sonra gidiyor. Taş evresinde haftalarca duruyordu o anı. Ne oldu da hava evresinde? Artık 2-3 saniye duruyor. Hatta o kadar da durmuyor. İşte kişi dönüştü. Hazır hissettiğinde, eşref saati geldiğinde sorunlarını aşmakla ilgili sorumluluklar aldı. Okudu, araştırdı, kendini geliştirdi, videolar izledi ve her seferinde aşama aşama sorunu taştı, kuma dönüştü. Kumdu, suya dönüştü, suydu, havaya dönüştü. Sevgili dostlar, insan kendisiyle böyle tatlı tatlı çalışmalı. Tatlı tatlı, acele etmeden, kanırtmadan, başkasıyla kıyaslamadan, böyle kendisiyle işten eve geldiğinde, hafta sonları, günde yarım saat böyle tatlı tatlı kendisiyle çalışmaya devam etmeli.
Ve meselelerini kayadan havaya dönüştürme yolculuğunu hep sürdürmeli. Ben hayır deme konusunda havaya dönüşürüm. Bu arada her meselemizde hava durumuna gelmeyebiliriz. Hava evresine gelemeyebiliriz. Olsun. O da güzel. Ben hayır deme konusunda hava evresindeyimdir. Ama annemle babamla meselemi tam öyle olmuyordur. O biraz kum evresindedir. Olur. O da olur. Ama bak kayada değil. Çok güzel bir şey. Artık kaya gibi değil yani. Taş gibi ağır değil. Üstüme böyle binmiyor yani artık. Çocukluk anılarım belki bende böyle bir kum evresindedir. Ama kaya değil. Kaya çok ağırdır sevgili dostlar. Sorunlarını kaya gibi yaşadığında insan çok yorulur. Birçok kaya taşıyormuş gibi hisseder omuzlarında ya da eteklerinde. İşte insanın eteklerindeki taşları ve kayaları böyle birer birer boşaltması, onları bu evrelerden geçirerek halletmesi çok kıymetlidir. Ha, hayır demede su evresindeyimdir, hava evresindeyimdir ama annemle meselemde toprak, kum evresindeyimdir. Olabilir. Olur olur. Zaman istiyor. O da havaya döner. Merak etmeyin. Sonra ben hallederim birkaç meselemi. Sonra yeni bir mesele çıkar. Kaya gibi yaşadığım yeni bir mesele çıkar. Onu da havaya çeviririz. Sevgili dostlar, her zaman sorunları aşma kapasitesine sahibiz biz. İnsan sorunları aşan bir canlıdır. İnsan tükenmez. Ben hep söylüyorum, aşarız. Yeter ki o sorumluluğu alalım. Yeter ki yürümeye devam edelim. Yeter ki bırakmayalım. Bir gün sözüm onu ölüm korkusu başlar. Aklınızda hiç ölüm korkusu yoktur. Kaya gibi yaşanır bu ölüm korkusu. Sonra okursunuz, filozofları okursunuz, Marcus Aurelius'u okursunuz. Benim kutsal kitap dediğim kendime düşünceleri okursunuz. Bir ara o kitabı konuşalım. Başkalarını okursunuz, ölüm üzerine düşünürsünüz ve yavaş yavaş kaya gibi yaşanan ölüm korkusunu kuma, sonra havaya, sonra suya, sonra da havaya çevirirsiniz. Ve ölümden korkmayan bir insan olduğunuzu düşünün. Çok zor herhalde. Hani bu ölüm korkusunu hava konusu, hava evresinde yaşıyorsa bir insan, ben tebrik ederim. Zaten ölüm korkusunu hava mertebesinde yaşıyorsa birçok konusunu da çok hızlı aşarmış gibi geliyor bana insanlar. Çünkü bizim ana korkumuz ölüm korkusu gibi. Yani o aşılması gereken çok temel bir kaya gibi. Zaten onu aşmışsa ölüm korkusunda hava evresinde olduğunuzu düşünün. Hiç korkmuyorsunuz. Bilmiyorum, böyle ölüm korkusunu hava evresinde yaşayan insan var mı? Bilmiyorum, çok zor gibi. Belki de bu konuda hava evresine hiç gelemeyeceğiz. Ama en azından kum evresine gelmemiz lazım. Çünkü kaya evresinde kalırsa o da yaşamanızı engelliyor. En azından kum evresinde ya da biraz kumla su arası bir evrede. Ama hava evresine gelmişseniz ne diyeyim ki? Yani <laughs> aşmışsınız ya. Ne diyebilirim ki?
Gıpta ederim, hayranlıkla bakarım. Ağzım açık sizi dinlerim. Çok da özenirim sizin gibi olmaya. Ama ne kadar güzel bir şey. Ölüm korkusunda hava evresine gelmek. Ne kadar güzel bir şey ya. Ne kadar kıymetli bir şey. Evet sevgili dostlar. Hayatta sorunlarımız olabilir. Bazen sorunlarımızı uzunca bir dönem yaşarız sadece. Sadece yaşarız. Kaya evresinde, taş evresinde sadece yaşarız. Ama günü zamanı geldiğinde onları tatlı tatlı kuma, sonra tatlı tatlı suya, sonra da tatlı tatlı havaya çevirebilmek temennisiyle. Hayatımızda her şey havaya dönüşmeyebilir. Her konuda hava evresine varamayabiliriz. Ama gönül ister ki hiçbir sorunumuz da taş evresinde kalmasın. Bu hayatta hiçbir sorun taş evresinde kalmaya değecek kadar da değerli değildir sevgili dostlar. Hiçbir sorun, hiçbir problem taş evresinde kalmayı hak etmez bir yandan. Bu da konunun başka bir yönü. Bu hayat omuzlarınızda yük taşımaya değmeyecek kadar değersiz bir hayat. Kısacık bir hayat. Bir an var, sonra yok olduğumuz bir hayat. O yüzden en azından hiçbir sorunumuzun kaya evresinde, taş evresinde kalmamasını temenni ederim. Tatlı tatlı en azından kuma, belki başarabiliyorsak suya ve havaya dönüşebilmesi temennisiyle. Evet, bu videoda psikolojik güç kazanırken geçtiğimiz evreleri konuştuk. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.